Karşıyaka Spor Kulübü'nün olağan Mali Genel Kurulu'nda kongreden önceki gece olağanüstü seçimli genel kurul kararı alan Başkan Turgay Büyükkarcı yönetimi mali ve idari yönden ibra edildi. Büyükkarcı'nın yeniden aday olmayacağı kongre sürecinde tüzük değişikliğiyle başkanlık yolu açılan İlker Ergüllü'nün seçime tek aday olarak girmesi bekleniyor.
Futbola yaptığımız en büyük iş bence transfer yasağını kaldırdık.
Yeşil Kırmızılıların zaman zaman tartışmaların yaşandığı Mali Genel Kurulu'nda sağlık problemlerinin başkanlığa devam etmesine izin vermediğini söyleyen Turgay Büyükkarcı, beş buçuk sene süren başkanlığımın ardından görev süremize son veriyoruz. Sizden ricam bizden sonra gelecek arkadaşlara sahip çıkın. Bu kavga ve ayrışma kültürümüzü terk etmemiz lazım. Bu iş çok zor bir iş ve hakaret, haksızlık görmek insanın canını acıtıyor. Hasretle tribünleri bekliyoruz mesajı verdi.
Baştan beri söylüyorum, biz bu koltukların sahibi değiliz. Hasretle de tribünde oturacağımız yerleri bekliyoruz. Ee, bu bir mutlaka devir teslim olacak. Bu devir teslimi de Karşıyaka Spor Kulübü'ne yakışır bir şekilde yapmak en büyük arzumuz.
Kulüp borcunun yüz kırk sekiz milyon sekiz yüz seksen iki bin T L olarak açıklandığı kongrede kulüp tüzüğünde yer alan başkanların iki takvim yılını doldurmuş üyeler arasından seçileceği maddesi verilen önergenin oylanıp üyelerin oy çokluğuyla kabul görmesiyle bir yıla indirilerek eski basketbol şube başkanı İlker Ergüllü'ye başkanlık yolu açılmıştı. Yeşil Kırmızılılarda kongre tarihi olarak on iki on üç Ağustos belirlendi.